Herkese iyi akşamlar. Farklı Konu, Farklı Konuk programımızda bugün yine spordan bahsedeceğiz. Sporun en güzel alanından aerobik ve step. En güzel alanı neden diyorum? Daha çok enerjili, daha çok keyif veren bir yönü olduğu için. Hemen misafirimizi bekletmeyelim, kendisine bağlanalım. Sinem Karabaşoğlu. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba herkese.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Sesim biraz geç mi geliyor?
Çok sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Ben de hoş buldum. Teşekkür ederim.
Evet, biraz geç geliyor ama idare etmeye çalışacağım.
Nasılsınız?
Hı hı.
Tamam, önemli değil.
İyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Biz de iyiyiz çok şükür. Bugün inşallah çok güzel bir program yapacağız sizinle beraber. Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Sinem Karabaşoğlu. 14 yıldır sporla uğraşıyorum. 8 yıldır kurum antrenörüyüm. Halk eğitimde görev alıyorum. Adapazarlıyım. <laughs> Doğma büyüme. Bir mum başka özel salonlarda da ders verdim. Reformer antrenörüyüm, Pilates antrenörüyüm, Step-Aerobik antrenörüyüm. Türkiye Cimnastik Federasyonu'na bağlı ikinci kademe antrenörlüklerim var bunda, bu branşlarda. Bu kadar <laughs> şimdilik.
Çok güzel. 14 yıl dediniz. Dolu dolu bir zaman zarfı. Çok önemli bir zaman zarfı 14 yıl. Şunu soracağım. Malum şu dönemde Covid-19 diye bir belayla uğraşıyoruz ne yazık ki. Herkesin sıkıntısı oldu. Sizi nasıl etkiledi bu Covid acaba?
Şimdi zaten en çok etkilenen branşlar veyahut da meslek dalları, öyle söyleyeyim. Spor bunların içinde, bunlardan bir tanesi. Sporumuzu da çok etkiledi. Aktivitelerimiz tabii ki de ev, sokağa çıkma yasaklarından dolayı, evde olmamızdan dolayı aktivitelerimiz kısıtlandı. Zaten çalışma hayatı, çalışma platformu çok çalışan bir ülkede yaşıyoruz. Kısıtlı zamanlarımız var spor ve aktivite yapmak için. Bu da Covid-19 sebebiyle evlerde bulunmamızdan dolayı hepten kısıtlandı. Tabii ki de müzdarip olduk, tabii ki de çok üzüldük. Kendimiz dahil öğrencilerimiz evlerinde sporsuz, antrenmansız, idmansız kaldılar. Atlatmaya çalışıyoruz. Sakarya'da maalesef kırmızı bir iliz. Bu da valimizin de şu anda 15 günlük bir karantinada spor salonlarımız yine kapalı. Ama ben Sakarya halkına inanıyorum, güveniyorum. Kesinlikle 15 gün sonunda spor salonlarımız tekrar açılıp ben öğrencilerime, yani bizler öğrencilerimize, öğrencilerimiz, halkımız da kendi aktivitelerine, dışarıda yaptıkları aktivitelerine kavuşacaklar. Atlatmaya çalışıyoruz. Ben tek söylemek istediğim şey COVID-19 kesinlikle bağışıklık sistemimizi güçlü tutmamız için sporsuz kalmayın diyorum. Evde de bir şeyler yapın. Antrenörlerinize danışın. Muhakkak ki bana veyahut da başka antrenörlerinize danışın. Size evde yapabileceğiniz aktiviteleri söyleyeceklerdir. Biz bıkmadan usanmadan size cevap vereceğiz. Sadece bunu söyleyebilirim. Atlatacağız ama ben inanıyorum ülke olarak. <laughs> Bu kadar.
O kadar olumlu konuştunuz ki ben de inanıyorum atlatacağımızı. Hele ki sizin gibi spor eğitmenlerimizde çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve şuna değinmeniz çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Aslında bu zaman zarfında sporu bırakmamak, daha çok spora meyillenmek lazım ki dediğiniz gibi bu direncimizi çok çok daha iyi tutmak için. Peki evde ne gibi önerileriniz var? Biz bir spor hocasına ihtiyaç duymadan neler yapabiliriz? Bir de şu var, kendimize zarar da verebiliyoruz. Kendimize zarar vermeden ne gibi sporlar yapabiliriz evde?
Şimdi öncelikle zaten bir spora ne zaman başladığınız bir süreniz önemli. Sedanter bir sporcuysanız ya da sedanter bir ev hanımı veyahut da iş kadınıysanız bu sporun yapma, yani branşınızı çok iyi seçmeniz gerekiyor. Şimdi kardiyovasküler bir spor dalı, yani bir branş seçecekseniz tabii ki de düşük sistemli kardiyo sisteminde, branşında çalışmanız gerekiyor. Pilates bizim kurtarıcımız, özellikle kadınların çok tercih ettiği bir branş. Pilates'te ben zaten uzaktan eğitime birazcık karşı olan bir hoca olduğum için Pilates'te tabii ki de birebir dersleri öneriyorum. Ama Covid-19 salgını sebebiyle evde yapabileceğim pilates hareketleri kesinlikle yine bir antrenörle danışarak benim şu rahatsızlıklarım var, işte benim de bu sıkıntım var, boynumda bu sıkıntım var veyahut da ben hamileyim veyahut da çocuklarım var, şunu yapamıyorum, şu saat dilimlerinde spor yapıyorum diyerek kesinlikle bir danışandan, yani kendiniz bir danışan olarak kesinlikle bir danışıklı bir şekilde antrenörünüzle birlikte spor yapmanızı öneriyorum, evde bile olsanız. Bunun akabinde, yani bunu muadil olarak bir kondisyon bisikleti olabilir. Ne söylüyorum? Kardiyo bile yapacaksanız step step adım adım yukarı çıkmanız gerekiyor. Pilates hareketlerinde bile aynı şekilde step step adım adım yukarı çıkmanız gerekiyor. Benim önerim bu. Çünkü kişiler kendileri de bilmediği rahatsızlıklar olabiliyor. Omurga rahatsızlıkları, eklem rahatsızlıkları, kaslarında olan rahatsızlıklar. Bunları kendileri bile bilmiyorlar. Keşfetmemiş oluyorlar. Bu sakatlanmamaları için ben evde bile olsam kesinlikle bir antrenöre danışaraktan ben ne yapabilirim? Ben şu yaşındayım, şunu yapabilirim, yapamam. Konuşarak spor yapmalarını öneriyorum.
Evet. Bir araya gelemesek bile en azından spor eğitmenlerimize danışarak evde de zamanımızı geçirmeliyiz diyoruz.
Kesinlikle.
Peki, burada az önce hamilelerden bahsettik. Hemen sözü geçmişken hamileler pilates yapabilir mi? Ya da ne zaman yapabilirler? Ne gibi faydaları vardır? Bunlardan bahseder misiniz bize?
Tabii ki de. Benim zaten Pilates'te en çok önem verdiğim alt branş, yani crack olarak önem verdiğim kişilerden bir grup da hamileler. Hamileler tabii ki de pilates yapabilir, tabii ki de spor yapabilir. Ama yine söylüyorum, hamilelikten önce spor geçmişi, o background çok önemli. Bu bir. İkincisi zaten doktorun izni olması gerekiyor. Biz kendileriyle görüşüyoruz. Gerekirse doktoruyla da ben kendim gidip görüşebiliyorum. Konferanslar yapabiliyoruz. Bir kere 12. haftaya geçirmeleri gerekiyor. Bu bakın normal hamilelik sürecinde olan kişiler için söylüyorum. Tabii ki de herkesin kişisel olarak hamilelik dönemleri tabii farklı.
Olanlar da var.
Bakın burada hamileler için birazcık derin konuşmak istiyorum. Çünkü çok önemsediğim bir nokta. Hamileler pilates yapamaz, spor yapamaz. Bir kere ayrımını artık bilinçli annelerimiz kesinlikle aştı. Hamileler tabii ki pilates yapabilir. Ama yine söylüyorum, önce doktor, sonra antrenörleri, sonra kesinlikle ve kesinlikle belgeli antrenörleri, hamile pilates eğitimi almış antrenörleriyle görüşüp 12. haftadan sonra her şey normalse 12. haftadan sonra başlayıp 10 haftaya kadar, yani 8 veya 10 haftaya kadar sürdürülebilir bir pilates reformer sistemine dahil olabilirler. Burada dikkat etmemiz gereken şey, her şey önemli. Yaş faktörü, kaçıncı bebeği olduğu, hangi yöntemle hamile kaldığına varıncaya kadar doktorla bunları konuşmak zorundayız. Bakın almış olduğu vitaminler, kronik olan rahatsızlıklarına kadar hamilelerin yapacakları hareketler, yasak olan hareketler değişir. O yüzden lütfen bilinçli annelere buradan sesleniyorum. Bütün annelere buradan sesleniyorum. Çok bilinçlendiler çünkü bu konu üzerine. Ben çok çok geri dönüş, güzel geri dönüşler alıyorum. Buradan annelere ve anne adaylarına sesleniyorum. Eğer hiçbir spor geçmişiniz, hiçbir spor branşıyla uğraşınız yoksa Pilates kesinlikle mat Pilates'ten başlanmalı. Reformer'a o şekilde yükseltilmeli. Reformer'dan illa başlayacağım diyorsanız kesinlikle sedanter bir sporcuya uygun bir hamile pilates programı çıkartılmalı. Söyleyeceklerim sadece bu kadar çünkü çok kişiye özel, çok değişken ve çok çeşitli bir konu. Çeşit bir konu. O yüzden genel olarak kesinlikle konuşmak istemiyorum. Tek tek kendileriyle haftalarından tutun, günlerine kadar, saatlerine kadar her şeyi öğreniyorum. Ondan sonra program ve yol çiziyorum. Tek önerim, yapmalarını istediğim tek önerim hamilelerime böyle
Burada çok önemli bir nokta var.
bu yönde olabilir yani.
Evet, sonuçta küçücük bir cana da burada aslında hitap etmiş olabiliyoruz ve bunlar çok değerli, çok kıymetli şeyler. Buna çok önem vermek lazım. Burada az önce belirttiğiniz bir durum vardı. Belgeli antrenör dediniz. Bunu biraz açabilir misiniz? Belgeli antrenör.
Evet, şimdi maalesef ki benim yaşadığım ilde de, başka Türkiye'de de, başka illerde de belgesini almadan ben iki ay veya 2 sene artık Pilates antrenörü eşliğinde pilates yapmış kişiler, ben de pilates yaptırabilirim, ne var ki bunda deyip bu işe el attılar. Maalesef tabiri caizse çok matah bir kelime kullanacağım. Merdiven altı üretim sistemine dönmüş durumda pilates. Şimdi diyeceksiniz ki bu temeli oluşturmak için bu bir yerden başlamak gerekmiyor mu? Elbette ki bunun çok güzel bir kanalı var. Devletimiz çok güzel bir kanal oluşturmuş bize. Zaten E-Devlet üzerinden kayıt yaptırabiliyorsunuz. Lise mezunu herhangi bir kişi, sağlıklı lise mezunu herhangi bir kişi Türkiye Cimnastik Federasyonu'nun sayfasına girerek oradan E-Devlet üzerinden kendisini kayıt ettirerek temel eğitimden başlıyor. Temel eğitimi alıyoruz ilk önce Anadolu Üniversitesi'nin temel eğitimini. Temel eğitimden derslerini geçip Türkiye Cimnastik Federasyonu Pilates Antrenörlüğü branşına katılıp oradan güzel bir eğitim alıyor. Size inanın eğitmenlerimiz, oradaki antrenörlerimiz, yani baş antrenörlerimiz öyle söyleyeyim, bize o kadar çok faydalı bilgiler sunuyorlar. Siz zaten donanımlı olarak oradan mezun oluyorsunuz. Diyeceksiniz ki orada verilen eğitim size yeter mi? Hayır. Eğitilmenin, bilginin veyahut da sizin sadece aldığınız vermenize de yetmiyor. Yani ne kadar öğrendiğiniz değil, ne kadar öğrettiğiniz çok önemli. Burada belge şöyle, siz en güzel kanaldan bilgi aldığınızı bize belgelemiş oluyorsunuz. Bu belgeyi almayan kişiler tabii ki de farklı federasyonlardan, federasyon demeyeyim, farklı eğitim okullarından, akademilerden belgelerini alan antrenörüm diyen arkadaşlarım var. Eğitimin iyi olduğunu söyleyen arkadaşlarım var. Muhakkak ki öyledir. Kendisine donanım sağlamıştır. Ama ben illaki Türkiye Cimnastik Federasyonu belgesi olmadan ben de pilates antrenörüyüm, ben de senin yaptırdığını yaptırırım olgusuna karşı bir antrenörüm.
Evet.
Bunun yanı sıra,
Sevgili izleyicilerimiz.
özür dilerim lafınızı kesiyorum. Bunun yanı sıra sadece belge almamız yetmiyor.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle ek olarak başka akademilerden eğitim almamız gerekiyor. Klinik pilates diye bir şey var. Klinik pilates demiyorum çünkü öyle bir pilates branşı yok. Ama onun üzerine eğitimler var. Şöyle omurga rahatsızlıkları, işte hamile pilatesleri, çocuk pilatesleri, çocuklara neler yaptırılır, yaptırılmaz, hamile neler yaptırılır, yaptırılmaz. Omurgadaki sağlıksız olan duruma neler yaptırılır, yaptırılmaz. Malum skolyoz, kifoz, lordoz, bunlar bizim omurgamızın çok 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 artık çok moda olmuş rahatsızlıkları. Bunların tedavi yöntemi değil ama yardımcı bir rahatlık sizi hayatta konforlu bir şekilde yaşamınızı sürdürebilecek rahatlığı sağladığımız bir branşın üzerine antrenörüz biz. O yüzden kesinlikle
Hı hı.
Antrenörlerimizin bu konuda, yani belgeli veya belgesiz yaptıran, pilates yaptıran antrenörlerimizin bu konuda çok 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 ellerini vicdanlarına koyarak karşılarındaki insanlara kıymet vererek bu işi yaptırabiliyor muyum, yaptıramıyor muyum sorusunu sorup bu işle devam etmelerini istiyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Bu arada Sinem Hanım bu konularda çok deneyimli, işini de çok severek yapan bir hocamız. Hocaların hocası da diyebiliriz kendisine.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Yan taraftan da
Estağfurullah, çok sağ olun, teşekkür ederim.
yorumlar yazabiliyorsunuz. Hatta bir izleyicimiz yazmış, Nurten Hanım selamlar, güzel sohbetler diliyorum demiş. Çok teşekkür ederiz. Sorularınız varsa sorularınızı yazın. Ben de buradan Sinem Hanım'a seve seve yöneltebilirim. Biz devam edelim benim sorularımla.
Tabii ki.
Çocuklarla alakalı çalışmalarımız var mı acaba?
Tabii ki var. Çocuklar ne zaman spora başlar, hangi sporla hayata başlar? Veyahut da işte pilates çocukların yeri nedir? Bunlardan birazcık bahsedeyim. Şimdi her branşa göre çocukların spora başlama yaşları farklı. 3 yaşında bir balet eğitimine başlayabilirler. 4 yaşında bir yüzme eğitimine başlayabilirler. Ama atıyorum bir vücut geliştirmeye 3-4 yaşlarında veyahut da 10 yaşlarında veyahut da gelişimini tamamlamamış bir ergen durumuna gelmemiş olarak başlayamazlar. O yüzden ben diyorum ki annelere lütfen önce çocuklarınızın genel bir yeteneğini çözmeleri için her branşa bir tattırın. Yani o branşta bir böyle baksın bakalım yapabiliyor mu, yapamıyor mu veya siz onu sevecek misiniz? Yani siz belki seviyorsunuz. Mesela atıyorum basketbolu siz seviyorsunuz ama çocuğunuz sevecek mi? Öyle her branşa kendi antrenöründen bilgisini alarak çocuklarını doğduktan sonra o spor kesinlikle ve kesinlikle alıştırmaları gerekiyor. Yani 3 yaşında spora başlayabilirler. Bir jimnastik en küçük yaşta başlanacak sporlardan bir tanesi. Bir yüzme en küçük yaşlarda başlanacak sporlardan bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Ama pilates deyince biz bir duruyoruz. Şöyle, pilates deyince biz de jimnastik olarak algılıyoruz. Hayır, bizim branşımız jimnastik değil. Onun için başka antrenörlerimiz var. Tabii ki de ona gidebilir. Ama biz jimnastik birazcık bir tık bir seviye üst. Yani üst derken gelişmiş bir birey arıyoruz. Yani gelişimini tamamlamış, gelişmiş bir. Tabii ki de çocuk pilatesi var. Bu sefer de onlara oyunlarla, işte toplarla, yardımcı envanterlerle yaptırdığımız pilates hareketleri var. Bu da ne? Neden? Onların kas yapılarının, omurga yapılarının daha güçlü. Yani yetişkinliğe ve yaşlılıklarına daha yatırım yapmalarını sağlamak için çocuklara da pilates yaptırabiliyoruz. Bunun için de yine çocuğa özel bir yaş, ebeveynlerin bize vermiş olduğu bilgilere göre bir yaş belirliyoruz. Onunla tekrardan kendileriyle alakalı konuşmamız gerekiyor. 8 yaşında pilatese başlayabilir, 7 yaşında pilatese başlayabilir. Belki de başlayamaz çünkü pedagoglarımız var. 13 yaşında da pilatese başlayabilir. Pilates için konuşuyorum.
Tam anlamıyla pilatese başlamak için bedensel bazı gereksinimlerimizin ve gelişimimizin oturması gerektiğini düşünüyorum. Doğru mudur?
Kesinlikle doğru. Çok, çok güzel. Kesinlikle doğru.
Evet. Bir de şunu sorayım. Bir kadın olarak spor eğitmenliği nasıldır? Zorlukları, kolaylıkları nelerdir?
Şimdi aslına bakarsanız hiçbir zorluğu yok. Neden yok? Benim nezdimde. Ben sporun hiçbir zaman cinsiyeti olmaz cümlesinin altındayım. Yani öyle bir bakışım var. Tabii ki de pilates kadınların yapmış olduğu bir spor olarak adledildiği için biz erkeklerin de bu branşa girmelerini istiyoruz. Biz vücut geliştirmeci pilates yapmalı. Yani kasların uzaması için, kasların rahatlığı, omurgasının rahatlığı için. Ama maalesef kadın sporu olarak belirlendiği için kadınlarımızın inançlarına ve hayat tercihlerine göre maalesef kadın ağırlıklı bir spor olduğu için sadece kadınlarla ilgileniyoruz. İlgilenmek durumunda kalıyoruz. Ben bundan çok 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 mutluyum. Benim çok güzel ekiplerim var. İşte buradan beni izliyorlarsa hepsine, hepsine, hepsine ayrı ayrı kucak dolusu sevgi gönderiyorum. İşinizi seviyorsanız ben iyi ki de antrenör olmuşum diyorum. İyi ki de bu branşı seçmişim diyorum. İşinizi seviyorsanız emin olun hiçbir zorluğuna görmüyorsunuz. Her zorluğuna katlanıyorsunuz. Hiçbir zorluğu yok. Antrenörlük bence kadın olarak Türkiye'de hatta dünyada yapılması en kolay. Yani her şeyin bir zorluğu var. En kolay, en seviyorsanız en sevecen meslek. Yani iyi ki de antrenörüm diyorum ben o yüzden.
<chuckles> Ne kadar güzel. Aslında her şeyin başı sevmekle geliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Seviyorsanız işinizi zaten hiç sıkılmıyorsunuz, hiç yorulmuyorsunuz. Bazı öğrencilerim bana sorar, Sinem Hocam hiç mi enerjim bitmez? Hayır bitmez. Çünkü ben sizden enerji alıyorum. Sizden aldığım enerjiyi size veriyorum. O yüzden benim enerjim bitmez. Sizin enerjiniz bitmediği sürece bizim zaten enerjimiz bitmez. Ben de sizden alıyorum diye böyle geri dönütler alıyorum. Çok da mutlu oluyorum. Hep de çok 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 büyük sevgi, çok çok büyük saygı duyuyorum. Ben insan faktörünü seviyorum. İnsanlara çalışmayı seviyorum. İnsanlara çok değer veriyorum. O yüzden de her zaman da söylerim. Birebir eğitimi çok severim. Grup pilatesinde bile ilgilenmeyi birebir çok severim. İnsan sevdiğim için, insan faktörlü çalışmayı sevdiğim için bazı kişiler makine faktörlü çalışmayı sever. Bazı kişiler bilgisayar faktörlü çalışmayı sever. Ben insan faktörlü çalışmayı seviyorum. O yüzden de çok memnunum antrenör olduğum için. İyi ki de antrenörüm.
Ne kadar güzel. Böyle antrenör bulmak zor efendim. Peki sizinle çalışmak istersek nasıl size ulaşacağız?
Estağfurullah.
Ben burada şimdi
Şimdi
Instagram hesabımızı ekranımıza yansıttım. Siz de söyleyin.
Evet, teşekkür ederim. Sinem Karabaşoğlu Instagram hesabım.
Rica ediyorum.
Sinem Karabaşoğlu hesabından bana DM atarlarsa kesinlikle ve kesinlikle geri dönüş yapıyorum. Bıkmadan usanmadan sorularını sorabilirler. Benimle çalışmak zorunda değil, akıllarına gelebilecek her türlü soruyu bana sorup ben buradan bıkmadan usanmadan onlara cevap vereceğimi sözünü veriyorum. Kullanmış olduğum tek sosyal mecra Instagram. Instagram'dan Sinem Karabaşoğlu hesabından bana DM'le ulaşabilirler. Zaten biz onlarla kendimiz konuşup ne yönde ilerlemek istiyorlarsa seve seve yardımcı olurum.
Evet efendim, ekranlarımızda Sinem Hanım'ın Instagram hesabı eklemeyi.
Birebir olsun, birebir eğitim olsun.
Buyurun.
Özür dilerim, birebir eğitim olsun, reformer eğitimi olsun, grup pilates olsun.
Hı hı.
Hepsiyle alakalı bilgilendirmeyi ben DM üzerinden, Instagram üzerinden bana ulaşabilirler, yaparım.
Evet. Sinem Karabaşoğlu Instagram hesabını eklemeyi unutmuyoruz diyorum. Burada gruplardan da birkaç tane fotoğrafınız, sizin kendi fotoğraflarınız var.
Teşekkürler.
Birkaç tane de onlardan paylaşmak istiyorum. Bir de çalışmanızla alakalı bize de bilgi verin ben de bunları paylaşırken. Gözüküyor. Evet.
Hı hı. Bu pilateste olduğumuz stretching yani esneme hareketleri. Bu benim kendi fotoğrafım.
Bu hareketler kolay yapılmıyor değil mi?
Gruplardan kesinlikle fotoğraf paylaşmıyoruz.
Hı hı. Bu hareketler kolay yapılmıyor değil mi?
Sizi duyamadım Nursel Hanımcığım.
Çok çalışmak lazım.
Bir daha tekrar eder misiniz? <chuckles> Ya evet, şöyle bir şey var.
Bu hareketler diyorum kolay yapılmıyor değil mi? Çok çalışmak lazım.
Kesinlikle her yaş, evet. Her yaş grubuna hitap ettiğimiz için yaşa, işte cinsiyete, yine söylüyorum spor geçmişine dayanaraktan hareket seçimlerimiz, hareket kısıtlamalarımız oluyor. Biz de herkese uysun, herkes bizden memnun kalsın ve herkes sağlıklı bir şekilde pilatesi sevsin. Özellikle de tırnak içinde söylüyorum. Pilatesi sevdirmek için çok uğraşıyorum. Pilatesi sevsin diye elimden geleni yumuşatmaya ve tabii ki de ilerledikten sonra öğrencilerim pilatesi sertleştirmeye çalışıyorum. Tabii ki de kişiye özel antrenmanlar her zaman dileriz öyle olsun. Bir reformer mesela kişiye özel yaptırıyorum. Kesinlikle birebir antrenörüm. Mat pilatesinde yani minder yaptığımız pilateste de gruplarımın az sayıda tutup onlarla birebir ilgilenmeye gayret gösteriyorum. Tabii ki de zor yapılıyor ama zor olacak ki sonucu güzel olsun, değil mi? Pilates'te maalesef bir halkımıza şöyle bir imge var.
Evet, evet.
Topun üzerinde yuvarlanıyoruz, pilates oluyor. Hayır.
<laughs>
Öyle pilates olmuyor maalesef. <chuckles> Evet, maalesef bir sürü zorlu, bir sürü sizi zorlayacak hareketleri var. Bunları da adım adım, step step öğrencilerimi yükselttikten, yani alıştırdıktan sonra gösteriyorum.
Evet. Bu görüntüleri evde tek başımıza denemiyoruz. Maazallah bir yerimize bir şey olur. <laughs>
Kesinlikle, aynen öyle. Evde deneyemeyeceğimiz hareketler, evde yapmayacağımız ve yine söylüyorum, bir antrenör eşliğinde kesinlikle ve kesinlikle bir antrenör eşliğinde yapacağımız bir sürü hareket var. O yüzden danışın, danışın, danışın. Bir antrenöre, iyi eğitimli bir antrenöre kesinlikle danışın diyorum. Sadece ben yokum bu sektörün içinde. Bütün buradan herkese sesleniyorum. İnşallah Allah karşılarına güzel insanlar, güzel antrenörler çıkartsın, bilgili antrenörler, bilinçli antrenörler çıkartsın ki biz de sağlıklı bireylerimizi veya sağlıklı olmasa da normal yaşantısına giden bireylerimizi katlamayalım.
İnşallah.
Onları güzel hayat, onlara konforlu hayatlar sunalım. Benim tek isteğim bu olur. Sadece bunu dileyebilirim antrenörlerimden ve arkadaşlarımdan, halkımdan yani.
Evet. Ne kadar güzel dilekler dilediniz halbuki. Ay, ben zamanın nasıl geçtiğini anlamadım.
Teşekkürler.
Çok keyif duydum sizinle yaptığım programdan. Katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz var mıydı acaba sevgili antrenörüm?
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. <chuckles> Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok güzel işler yapıyoruz antrenör olarak. Sadece ben değilim. Bir sürü çok güzel antrenör arkadaşlarım var. Kendi branşlarında ve benim branşımda da muhakkak ki benden daha iyileri de var. Yani çok güzel işler yapıyoruz. İnşallah ben diyorum ki spor her yaşta, her cinsiyete ve herkese uygun bir spor var. Seveceğiniz bir branş illaki var. Su sporları, kar sporları, outdoor sporlar, bunların içinden bir tanesini seçin. Kesinlikle ve kesinlikle hayatınızda bir saatte olsun günde veya haftada 4 saatte olsun, spor hayatınız içinde olsun. Hiçbir şey yapamıyorsanız doğaya çıkın, yürüyün diyorum. Sağlıklı kalın diyorum. Kesinlikle ve kesinlikle pilates yapacaksanız, reformer yapacaksanız normal kendi evinizde, kendi bildiğiniz şeyler değil, iyi bir antrenörden bilgi almanızı öneriyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Konuğunuz ettiğiniz için, davetiniz için çok teşekkür ederim. Umarım başarılarınız daim olur. Çok başarılı bir program yapıyorsunuz. Her hafta başka konular, her hafta başka konuklar.
Evet, teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olur İnşallah. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok onur ettiniz beni. Çok sağ olun.
Benim için büyük bir keyifti. Bu arada bir yorum daha geldi. Onu da okumadan edemeyeceğim. Beni pilates aşığı yapan bir hoca, çok disiplinli, çok eğlenceli. İyi ki benim hocam demiş Nilgün Hanım. Teşekkür ediyoruz yorumları için. Siz de iyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Ama çok <chuckles> çok teşekkür ederim.
<laughs>
Adapazarı Merkez Sabah ekibinden Nilgün. Çok teşekkür ederim. Kesinlikle öyle. Nilgün Pilates'e çok soğuk bakan bir öğrenciydi. Ben yapamam. Ben sevemem. Yani birazcık hareketli bir öğrencim çünkü. Ben yapamam, ben sevemem. Pilates işte nasıl diyor, üstünde sadece nefes alıp verle pilates olmuyor. Sevdirdim. Kendisiyle 1,5-2 seneden beri çalışıyorum. Ve onun grubunda olan ablalarımla, arkadaşlarımla, öğrencilerimle, üyelerimle 4 seneden beri çalışıyorum. Burada Adapazarı Merkezi için konuşuyorum. Nilgün gerçekten de çok çok selamlar gönderiyorum ona buradan. Evet, gerçekten de kendi zincirlerini kırıp Pilates'e aşık olan şu anda bir <laughs> Pilates'e aşık olan bir öğrencim şu anda.
Bizden de herkese selamlar olsun.
Çok çok mutlu oldum yorumu için. Çok teşekkür ederim. Ben bunu çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum.
Ne kadar güzel böyle pilatesi, hareketi, yaşamı ve sporu sevdiren antrenörlerimiz, hocalarımız var olsun inşallah. Size de ulaşmak için de tekrar söylüyorum. Sinem Karabaşoğlu Instagram sayfasından DM üzerinden kendisine ulaşırsanız size hemen dönecektir diyorum. Ve size tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum Sinem Hanım.
Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum herkese. Çok teşekkür ederim.
Evet efendim, Farklı Konu Farklı Konuk programımızın sonuna gelirken Sinem Hanım'a buradan tekrar teşekkür edip kalbimi yolluyorum. Bizimle beraber olduğu için bu akşam. Farklı Konu ve Farklı Konuk programımızda farklı kişilerle, farklı konuklarımızla birlikte olmak dileğiyle. Evet, bu akşama yarışır. Sağlıkla ve hareketle kalın efendim. Hoşça kalın.